Adım Aksolot. Sevimli canlılar aksolotlar, zincirin tepesinde olan canlılar günümüzde levrek ve tilapia türleri nedeni ile tehlike altında, bu durum onların sayılarının azalmasına yol açıyor.
Adım Aksolot. En büyük Tome Meduza'nın sayısındaki düşüşün nedenleri arasında su kirliliği de yer alıyor. Medusa City'nin hızlı gelişimi su kirliliğinin artmasına yol açtı. Bazı alanlar su altındaki canlılar için elverişsiz hale geldi.
Aşırı şekilde avlanma da söz konusu faktör arasında bulunuyor. Bu canlıya Mexico City'de çok büyük bir tabela var.